Ederim ya.
Zaten maçtan önceki röportajda Pereira sistem üzerinden şey dedi. Ne sistem oynadığımız önemli değil. Hani oyuncuların bugün nasıl bir performans göstereceği, coşkusu ve olaya bakış açısı bizim için önemli gibi bir açıklamada bulundu.
Evet. Evet.
Hani sistem değil, bugün oyuncular üzerinden evet çok doğru işler,
Ya tabii.
Bam bam bam.
çok doğru işler yaptılar
<laughs>
Ya Gürcan'ın söylediği yalnız Fenerbahçe için değil.
oyuncular.
Şimdi kaliteli oyuncular dedin ya, onu aradı.
Bakayım Zalai.
Kaliteli oyuncudan daha önemli ülkede konuşacağımız, hep söylüyorum burada. Klasik bir şey ama bu en büyük sorun olduğu için söylüyorum bunu ülkede. Yani bu senede Trabzonspor haricinde 3 büyük takımda diğerinde net bir şekilde görüyor. Prensipler yok. Yani nedir bu? Saha içinde özellikle geçmesi, antrenmanlardan geçmesi gerekir. Bir kurallar olması gerekir değil mi?
Tabii tabii %100.
Hayatımızda da bir Gürcan kurallar vardır ve prensipleri hep söylüyorum. Şimdi onları belirlediğin zaman ya o saydığın oyuncuları fazla konuşmazsın. Evet, yeri geldiğinde kalitesini hissedersin onların. Saha içinde dersin ki ya kalite, evet onlar farklıydı. O kaliteyi yansıtamadık. Ama bizim prensiplerimiz bunlar. Bizim kurallarımız, çalıştığımız antrenmanlardaki tekrarlar bunlar. İyi idman yapıyoruz biz de bunun karşı sahaya yansıması bir prensiplerimiz var. Evet oyuncularımız yok ama onlar geldiğinde farklı iş olacak. Bunu daha önemliydi. Tabii bugün böyle bir üçlüyle oynadı. Bu ne demek biliyor musun?
Ben doğruyu yapıyordum <laughs> demek bence.
Hayır, üçlü ne demek? Şimdi üçlü veya dörtlü de kalmayalım. Hep bakıyorum soruyorlar da Pereira. Üçlü dörtlü değil. Az önce söyledim ya, esas prensipler, felsefe nedir? Yani onun için üçlüyü biz çok takılı kaldık ama dörtlüyü şimdi direttiler, oyna dediler. Özellikle baskı geldi ona.
Evet.
İşin gerçeği hepimiz de biliyoruz. Bu baskı da kırıldı. Ne gibi kırıldı? Burada daha yani yöneticilerin yaptığı o baskıya daha böyle karşılık veremedi. Ve de bunun karşısında kendi inandığı doğrular karşısında duramadı.
Sonuç gelmeyince duramadı.
Gelmeyebilir. Bak şimdi antrenör olarak dedim ya az önce, prensipleri koyarsan, bir felsefe koyarsan durursun. Şimdi üçlü oynadı, evet üçlü oynattı. Burada üçlü oynadığında
Geliyor mu tekrar arkadaşlar? Gitti. Şimdi getirecekler tekrar. Geliyor. Evet hocam, siz devam edin.
yani burada Fenerbahçe'nin üçlü rakamları konuşmaktan daha önemli. Çünkü şimdi bu dizilişi tahtaya yazıyor. Şimdi bir teknik adam yazar bunu. Ama oyun düdüğüyle beraber bunlar zaten ayrı formasyonlara döner. Oyun içinde farklı, yani oyun dinamik bir oyun değil mi? Futbol hepimizin bildiği hareketli bir oyun.
Tabii tabii.
Bu hareketli oyunda saha içinde farklı zaten İstediğin gibi gitmeyen, o dizilişlerdeki gibi olmayan mutlaka görüntüler olacak. Fenerbahçe bu anlamda böyle oynasa bile bunu sağ taraftan ne yaptı? Siz az önce söylediğiniz ya, Rizespor'un sol beki Cemal'in oradan çok doğru bir şekilde aşırı yüklenmeyi yaptı.
Tabii.
Kim ne yaptı? Ferdi Kadıoğlu. Ligimizde şu anda yani o genç oyuncular arasında en fazla gelişim gösteren iki tane oyuncu desem bana, biri derim Ferdi Kadıoğlu bu sene.
Kerem'le Ferdi.
Müthiş oynuyor. Şimdi Ferdi burada çok iyi oynadığı gibi ne yaptı? Enerji verdiği gibi Rossi de öyle. Rossi'nin de şimdi hareket hızı var. Ferdi'nin de var. Ender ne yaptı? Buradan aşırı yüklenmeyi yaptı.
Çok.
Aşırı yüklenmeyi, yani zafiyeti nereden yarattı?
Cemali'ye yardım da gelmedi.
Cemal'e yardım gelmeyince Ferdi de çok iyi çıkınca burada Rossi ile de ikili oyunlarla zaten bu taraftan çok ciddi pozisyonlarda buldu. Zaten ilk golü de buradan Ferdi yaptırdı. Şimdi Samuel tabii o sol tarafta oynadı, orayı yadırgadı ve neredeyse 10 kişi oynadı. Fenerbahçe hiç atak geliştiremedi. Şimdi 3-2-5'e döndüğünde öndeki beşliği oynatacak Luis Gustavo bir de Crespo değil mi ikili? Şimdi ikisi de aynı profilde bir oyuncu. Şimdi iyi yani bunu şimdi bu maçlık olabilir ama bunu esas değiştirmesi gerekir Pereira'nın. Ne gibi? Buraya mutlaka bir tane oyunu yönlendirebilecek, tempoyu yükseltecek, düşürecek, özellikle hatlar arasına top sokacak, <clears throat> öndeki hatlar arasına mutlaka bir oyuncuyu monte etmesi gerekir.
Şimdi Gustavo ile Crespo birbirine benzer özellikli oyuncular.
Birbirine aynı. Dün şey için konuştuk, hatırlıyor musun Galatasaray maçında Ender?
Taylan Berke.
Berkan Kutlu için. Berkan Kutlu için.
Berkan.
Olur olur hepimizi.
Berke nereden çıktı?
Abi onu en temiz yapan yakın geçmişte Elneni'ydi herhalde, değil mi Beşiktaş'ta oynarken?
Yani iki tane burada ne oldu? Bak şimdi bu ne oldu biliyor musun? Fenerbahçe'nin sıkıntısı sezon başından beri, yani bu da var, üretkenliğe yansıyor. Şimdi bugün 4 gol attı ayrı. Tabii ki tebrik etmek gerekir. Biraz sonra söyleyeceğim. Burada 3 oyuncu, 2 de burada savunma oyuncusu, daireye alalım 5. Bak şimdi 5. Kaleci 6. Burada Samuel zaten hücum yapamadı. Bunu da al.
Yeri değil. Yoksa yapar da.
Şimdi yeri değil. Bak burayı da alalım arkadaşlar. Burada 4 oyuncu burada problemi çözecek. Esas anahtar oyuncular
Yani şu altılıyla sevgili Koray, şu altılıyı alalım. Şu dörtlüyü ayrı alalım.
dörtlü alalım. Yani bu Fenerbahçe adına ne oluyor biliyor musun?
Yapabiliyor muyuz?
İki parçalı oyuna dönüyor. Bunlar oyunu tutmakta, daha defans yani görevini yerine getiriyor. Bunlar da problemi çözecek anahtar oyuncular.
Evet.
Nitekim de çözdü Fenerbahçeli oyuncular, anahtar oyuncular. Zaten bu sistemde oynuyorsan mutlaka bu sistemde yani santrofor, santrofor arkası iki oyuncuyla tabela yapmalısın. Hatta sezon başı konuşmuştuk.
Hocam
Genelde Fenerbahçe atacaksa 70-80 gol bu oyunla bu üç oyuncuya çıkar zaten.
bir tane artı söyleyeceğim sana. Ferdi ile Rossi'nin ilk yarı da vardı.
Ofansif organizasyonları.
Vardı.
İkinci yarı özellikle Mesut, yani Osayi'nin orada etkisiz kalmasının biraz da sebebi Mesut da buradaki organizasyonu görünce Mesut da biraz yaklaştı.
Ya bir o var ama o da mesela
Ferdi ile Rossi'ye doğru. O organizasyonun içine birkaç kez girdi de.
ya girdi ama mesela Ferdi buradan gelen toplara giriyordu, oraya bile girmedi. Daha çok geride kaldı. Hücuma mesela çıkamadı. Aldığı pozisyon yerleşim hatası yaşadı.
Osayi.
Osayi mesela
Tabii orada
Onu biliyorum işte.
çok ciddi yaşadı.
Pelkas şu ortamda bile düşünülmüyorsa
Tabii. Yani burada tabii burada performansı 3 oyuncu verecekti.
Mesut da gelince böyle.
Nitekim de Berisha gol attı. Sonradan da hat-trick yapan Serdar Dursun attı. Yani buradaki Fenerbahçe'nin 3 tane oyuncusu ligdeki sıralamasını belli edecek.
belli edecek.
Hücumdaki ayakları diyelim.
Peki.
Ve de şunu söyleyelim. Fenerbahçe kendi açısından bu krizde hem tekrar özgüvenin kazanılması, moral motivasyon açısından çok önemli bir 3 puan aldı. Farklı galip geldi. Bunun ama ileriye yansıması için mutlaka bu oyunun sürdürebilir olması için, devamlılığı için daha fazla saha içi uygulaması, organizasyonun gelişmesi gerekir. Yani bu maç evet Fenerbahçe'yi tebrik etmek gerekir. Bu krizde galip geldi hem de farklı bir şekilde ama oyunu daha fazla da üst seviyeye mutlaka çekmesi gerekir.
Bir de senin önceki programlarda Fenerbahçe ile ilgili oyuncular açısından söylediğin bir şey vardı. O bugün gerçek oldu hocam. Serdar Dursun'la ilgili Reha Hoca'nın bir şeyi vardır. Ne diyordun sen hocam? Hani bitirici oyuncu orada.
Tabii.
Hani belki çok çıkma.
Oyun çıkmaz, sayı çıkar diyordum.
Evet aynen.
Performans oyuncusu.
Vallahi oyun bile çıkıyor ya belli ölçüde.
Bugün ama bugün çok net bir şekilde yani top oraya geldiği zaman Serdar'ın orada o bitiriciliği yaptığı belli.
Skor çıktığını gördük. Milli takımda da yapıyor o iş. Peki Erman abi şimdi biz dedik ki bir bardağın dolu tarafından bakalım. 4 tane rakibi puan kaybetmişken Trabzonspor kazanmaya devam ederken en azından zirvede kendini üste attı Fenerbahçe. İkinci yarıda skor da buldu. Güzel işler de yaptı. Tabii Rizespor'un buna imkan veren oyun tarzının da etkisi var ama hani bugün Fenerbahçe adına iyi bir gün müydü? Ne dersiniz?
Şimdi 90 dakika kamera teknik adamı çektiğinde şunu gördüm. Teknik adamın vücut dilinde şunu gördüm. Bu takımı o çıkarmamış. Bu takımı ona çıkartmışlar. O da bunun rahatsızlığını yaşıyor. Ama kim elini attıysa doğru yapmış. Onu söyleyeyim bir defa. Çok net belli oluyor suratından baskı yediği. Şimdi kardeşim, senin elinde bazı oyuncular varsa bunları mecbursun oynatmaya. Gustavo. Bunu ortaya koyduğun zaman, koymadığın zaman Kadıköy'de gezer gibi geliyorlardı arka tarafın üstüne. Şimdi gelemiyorlar. Gustavo orada bir darbe, bir darbe, bir darbe yapıp bir defa silkeleyerek gönderiyor arkaya adamı.